Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hiç şubeye gitmeden, bankaya gitmeden Halkbank mobilimizden nakit avans nasıl çekebiliriz? Bunu uygulamalı şekilde hiç kafanızda soru işareti bırakmadan anlatacağım ve göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar Halkbank mobilimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra arkadaşlar bakın sol üstte üç çizgimiz var. Şu üç çizgiye basıyorum. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın dördüncü sırada kartlar seçeneğimiz var. Kartlara giriş yapıyoruz. Daha sonra arkadaşlar hemen bakın birinci sırada kredi kartları seçeneğine giriş yapıyoruz. Daha sonra ise arkadaşlar bakın üçüncü sırada nakit avans seçeneğimiz var. Nakit avansa basıyorum. Bastığımda arkadaşlar bakın birinci sırada nakit avans seçeneğim var. Hemen nakit avans seçeneğine basıyorum. Nakit avans seçeneğine bastıktan hemen sonra arkadaşlar bakın nakit avans çekeceğim kredi kartım en üstte yazıyor. Daha sonra arkadaşlar C V kodunu giriyorsunuz ama burada dikkat etmeniz gereken konu e, kredi kartınızın C V kodunu gireceksiniz. Örneğin benim şu anda e, kartım hem banka kartı hem kredi kartı, iki tane C V kodu var. Hemen kredi kartı yazan C V kodunu gireceksiniz buraya. Daha sonra kartınızın son kullanma tarihini gireceksiniz. Hemen arka yüzünde yazar bu C V kodu ile son kullanma tarihi. Daha sonra arkadaşlar nakit avansımın yatırılacağı banka hesabım burada gözüküyor. Daha sonra ise arkadaşlar bakın benim şu anda kullanılabilir nakit avans limitim bin T L. Tabi bu hesaptan hesaba değişir arkadaşlar. Örneğin maaşlı bir hesabın on bin T L, yirmi bin T L. Sizin hesabınıza göre bu değişebilir. Daha sonra arkadaşlar ben ne kadarlık bir nakit avans talep ediyorum, çekmek istiyorum, onu yazacağım. Bakın hemen buraya bin T L yazdım. Örneğin ben bu bin T L'nin hepsini çekeceğim. Daha sonra arkadaşlar bakın en alttan şu kutucuğu doldurup en alttan te- tekrar arkadaşlar devama basıyorum. Devam dedikten hemen sonra arkadaşlar bakın yaptığım işlem hakkında bana bir özet sunuyor. Hemen en alttan onaylaya bastığımda bu çektiğim nakit avans arkadaşlar banka hesabıma yatar ve artık ben bu çektiğim nakit avansı kullanabilirim. Siz de bu şekilde arkadaşlar Halk Bankası mobilinizden nakit avans çekebilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.